Yüzde doksanı bu sokaktaki insanların ona inanmaz. Tersini sorun inanır.
Bir, bir sorum daha
Devam edelim arkadaşlar lütfen.
Avrupa seyahatlerinizle ilgili de bir sorum.
Arkaya dikkat edelim arkadaşlar.
Çok seviyesi düşük laflar bunlar. Muhatap almıyorum bu sözleri.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Arkayı açalım lütfen.
Burada var abi, tamam.
Yüzde doksanı bu sokaktaki insanların ona inanmaz. Tersini sorun inanır.
Bir, bir sorum daha.
Devam edelim arkadaşlar lütfen.
Avrupa seyahatlerinizle ilgili de bir sorum.
Arkaya dikkat edelim arkadaşlar.
Çok seviyesi düşük laflar bunlar. Muhatap almıyorum bu sözleri.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Arkayı açalım lütfen.
Burada var abi, tamam.
Yüzde doksanı bu sokaktaki insanların ona inanmaz. Tersini sorun inanır.
Bir, bir sorum daha.
Devam edelim arkadaşlar lütfen.
Avrupa seyahatlerinizle ilgili de bir sorum.
Arkaya dikkat edelim arkadaşlar.
Çok seviyesi düşük laflar bunlar. Muhatap almıyorum bu sözleri.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Arkayı açalım lütfen.
Burada var abi, tamam.